Meselesi konuşacağız ama önce gelin Türkiye'nin gerçek bir derdine bakalım. Türkiye'de hayat pahalı. Şöyle oldu, Et ve Süt Kurumu satışı yapılan kırmızı et ürünlerine %48 zam yapıldı. Yani kıymanın kilosu 56 liradan 83 liraya çıktı. Kuşbaşı etin kilosu 62 liradan 92 liraya yükseldi. Tavuğun fiyatı 26,5 lira oldu. Tavuk kanadı 34 lira. Tavuk pirzolanın fiyatı ise 36 lira oldu. Bu da tam da Ramazan üstünde yapıldı yani. Yani ne önemi var Ramazan? Ya Ramazan zaten yememe ibadetinin yapıldığı ay. Buna mı dertleniyorsun şimdi diyebilirsiniz. Tamam, haklısınız. Ama Ramazan yani. Bu Ramazan'dan sonra yapılsa bu zam ne olur? Bir ay daha bekleseydik ne olurdu bilmiyorum ama bunu Et ve Süt Kurumu yaptı bu zammı. Yani şu anda kıymanın kilosu 56 liradan 83 liraya çıkmış durumda. Bu 83 lirayı kasaplarda yaklaşık 90 lira falan civarında göreceğiz muhtemelen. Ve bu fiyatlar çok yüksek gerçekten. Şimdi bunun çareleri aranıyor. Mesela ne yapılıyor çaresi? İşte doğalgaz, elektrik, benzin gibi yerlerde mesela akaryakıtta ne yapıyordu devlet? İşte ya eşer mobil sistemi vardı. ÖTV'den vazgeçiyordu. Bunun için yaklaşık olarak doğalgaz, elektrik ve akaryakıtta zamlar vatandaşa yansımasın diye devletin harcadığı para ne kadardı? Vazgeçtiği para daha doğrusu. Harcadığı değil. Almaktan vazgeçtiği para 200 milyar liraydı şu ana kadar. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bunu bu sene de devam edeceğiz. 300 milyar lira civarında bir şey planlıyoruz bu sefer dedi. Vazgeçilecek, bütçeden vazgeçilecek miktar olarak. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Eğer 200 milyar geçen sene ise bu sene 100 milyar harcanacaksa hedef 300 milyar olduğu için 100 milyar bazı şeylerde devam edecek zamlar. Burada ilk olarak ne çarpıyor gözümüze? Elbette akaryakıt. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı da bu konuda böyle konuşmuştu. Zamları olduğu gibi yansıtacağız demişti. Burada anladığımız şey şu bizim. Akaryakıtta artık eşer mobil sistemi veya devletin zamlar bize az yansısın diye bir vazgeçmesi şu anda mümkün değil. Ne yapmaya çalışıyor devlet? Daha fazla gıdada bir çözüm üretebilir miyiz düşünüyor. Mesela sütçülere dün yaptığı gibi dedi ki 2 lira zam istiyoruz dedi sütçüler. Devlet dedi ki 2 lira yapmayın, 1 lira zam yapın. 4.70'ten 5.70'e çıkın. Bizim ihtiyacımız olan 6.70 ki 1.3 oranı yakalanabilsin diye. Yani 1 kilo süt satınca 1.3 kilogram yem alabilsin diye. Devlet madem 6.70'e ihtiyacım var, 1 liranı da ben vereceğim senin dedi. Ve devlet süt başına birer lira üreticiye para dağıtmaya başladı ki vatandaşa zam 2 lira değil de 1 lira gelsin. Bu bir şeye değer mi? Ya elbette önemli bir şey. Litrede 1 lira büyük bir şey. Fakat yetmez.
Yani şu anda Türkiye'deki gıda fiyatlarının aşırı artıyor olması, dolayısıyla 4250 lira olan asgari ücreti birden kıymetsiz hale getiriyor. Şimdi böyle olunca şunu da düşünmemiz lazım. Asgari ücret, kaç kişi asgari ücretle çalışıyor? Kağıt üzerinde çok biliyorum ama çoğunluk asgari ücretten fazla alıyor. Yani şey değil. Bizde bir adet var ya Türkiye'de, kötü bir adet. Keşke olmasa. Buna da ayrı mücadele edilmesi lazım ama şimdi acil değil. Şimdi daha acil dertleri var memleketin. Ne yapılıyor? Asgari ücretten sigorta yatırılıyor. Aslında fazla para alıyor da milletin sigortası tam yatmıyor. Asgari ücretten alıyor herkes maaşını, sigortasını. Şimdi fakat ete yani gelen zam %48, %50 zam gelmiş yani 48'de. Şimdi yarı yarıya artmış fiyatı etin. Şimdi zaten hayat pahalı, zaten benzin pahalanmış. Geçen gün baktım 8 lira çekiyor şey. 7 küsürdü, 8 lira yapmışlar yani. 8 küsür lira hatta İstanbul kart. Ne yapıyorsun dedim yani hani içimden. Onu göre ne long kadar 8 küsür lira gidiyor. Ne konu tabii iade alıyorsun falan şudur budur ama ben bazen o iadeye yetişemiyorum. Şimdi otobüse biniyorsun, ateş pahası. İşte et alacağız eve, kıyma alacağız, ateş pahası. Geçen sefer bir mercimekte kriz çıkartmışlardı böyle, hatırlarsın, stoklular. Ya mercimek bile ne oluyor falan dedirttirmişlerdi. Böyle bir durum var. Bu fiyatların artışının bir kısmı yakıt fiyatlarından, enerji fiyatlarından. Et fiyatlarının artışının bir kısmı yem fiyatlarının artmasından. Hayvancılıkta enerji maliyeti de çok yüksek. O hayvanların durduğu yerle ilgili olarak. Enerji fiyatları artıyor. Doğalgaz, elektrik fiyatları artıyor. Yem fiyatları artıyor. Doğal olarak et fiyatları da artıyor. Ama burada bizim devletin müdahale ettiği çözümlere de ihtiyacımız var. Nasıl? Şekerdeki şeyi hatırlayın. Dünkü o haberleri, dün NotHaber olarak girdik şeker haberlerini. Neden böyle yaptılar aniden? Şu sebeple yaptılar. Toptancılar şekerin fiyatını 750 liraya kadar çıkartıp oradan da 1000 liraya zıplatmak istediler. Bunu özel sektör yaptı. Şekerde nasıl dönüyor iş? Türkiye'de Türk Şeker'in 15 tane fabrikası var. Özel sektörün ise 18 fabrikası var. Toplamda 32 fabrika Türkiye'nin ihtiyacı olan şekeri fazla fazla üretiyor. Ve Türk Şeker çok iyi sözleşmeli tarımlarla hem çiftçinin normal tüccara sattığı fiyatının kaç katını çiftçiden alıyor ama aynı zamanda tüccarın ona sattığı fiyatını da daha ucuzunu kendine aldığı için çok iyi, çiftçi açısından da kendisi açısından da karlı sözleşmeli tarım yöntemleriyle pancar ürettiriyor Türk Şeker. Sonra da diyor ki ya ben şekere zam yapmayacağım. Yaptığım zaman da önden haber vereceğim. Raf fiyat garanti sistemi koyuyorum. Sen benden şeker alırsan şu fiyattan pahalıya satamazsın diyor ve marketlere veriyor. Ve çuval olarak vermiyor marketlere.
Türk Şeker marketlere şey veriyor. Kiloluk halde veriyor. 1, 5 gibi kilolarda. Yani 50 kilogramlık çuval yasak. Türk Şeker öyle vermiyor marketlere. Şimdi ne yapıyor toptancılar ve diğer özel sektör firmaları? Türk Şeker'in marketlere normal fiyatına verdiği şekeri gidiyorlar raftan alıyorlar. Boşaltıp 50 kilogramlık çuvala koyup çuvalın ağzını dikiyorlar. 50 kiloluk şeker oluyor. Sonra da 460 liraya dolan o çuvalı alıyorlar, 750 liraya satıyorlar. Hatta diyorlar ki 750'ye de mal yok, saklıyorlar, fiyatını 1000 liraya çıkartmaya çalışıyorlar. Bunu kim yapıyor? Özel sektör ve toptancılar yapıyor. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü şekere yatırım yapıyorlar. O yatırımda da daha yüksek kar elde etmek istiyorlar. 460 liraya satıp normal hak olan ticari kar %20 karla satmak yerine o 460 liraya satacağı şekeri hem de peşin paraya 1000 liraya satmayı hedefliyor. Oradan da işte zengin olacaklar, parayı kazanacaklar. Kendi aralarında da anlaşmışlar. Özel sektör fabrikalarıyla toptancılar böyle bir organizasyonun içindeler. Bütün bu organizasyonuna karşı devlet ne kararı verdi? Dedi ki ithal ederiz şekeri. İthalat sopası. Ve acil ithalat gündeme alındı. Şimdi hal şartlar böyle olunca o 750'ye satıyorum aslında şeker de kalmadı 1000 lira verirsen depodan çıkar diyen adamlar dün şekeri çatır çatır fiyatını düşürmeye başladılar. Bir ithalatı gördükleri anda hem de. Çünkü şuradan gemilerin çıkıp buraya gelmesine bakar yani. Hani ve şey olur, yağda olduğu gibi olur. Birkaç gemi yağla nasıl çözüldü yağ krizi? Aynı şekilde şeker krizi de çözülebilir. Şimdi diyorum ki eti ithal ederek mi, başka bir şey yaparak mı fiyatının dengelenmesi gerekiyordu. Ve bu Ramazan'dan önce de yapılmaması gerekiyordu. Hayat pahalı belli, görüyoruz. İşte benzinin fiyatı artıyor, elektriğin fiyatı artıyor, değil mi? İthal ettiğimiz yemin fiyatı artıyor, ithal ettiğimiz gübrenin fiyatı artıyor. Doğal olarak bunları kullanarak ürettiğimiz her şeyin de fiyatı artacak. Ama işte bunun bize yansımasını engellemek için ya bu milletin desteğe ihtiyacı var ya da çok acilen paramızın değerlenmeye ihtiyacı var. Paramızın değerlenme süreci bu senenin Haziran ayında başlamasını bekliyor herkes. Benim de umudum o yönde. Haziran ayından itibaren Türk lirasında bir değerlenme göreceğiz. Bu Türk lirasındaki değerlenme fiyatların bize yansıması anlamında, pahalılık altında ezilmemiz anlamında büyük rahatlatıcı etkisi olacaktır. Ama o rahatlama etkisi bugün değil. Bugün ete %50'nin zammın geldiği, artık yemenin içmenin çok pahalı hale geldiği bir noktadayız. İşte bunu çözmeye çalışılıyor. Bu çözülme süresinde bizim de hep birlikte, yani işte siyasetin, bürokrasinin ve halkın, tüccarların, üreticilerin, yani işte hani ilk başka bir meselede söylediğim gibi birlikte hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir şey. Arjantin yetişti Yasin.